Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır.
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Bu programda Tanrı'nın kitabını, Kutsal Kitabı inceliyoruz. Kutsal Kitabın yaratılıştan vahye kadar tüm kitaplarını pazartesiden cumaya kadar günlük olarak inceliyoruz. Evet, birlikte Eski Ahit kitaplarını incelerken Zekeriya kitabının 6. bölümüne ulaştık. Rabbin izniyle bugünkü bölümde 1'den 8'e kadar olan ayetleri inceleyeceğiz. Bugünkü bölümün konusu Zekeriya peygamberin gördüğü 8. görümdür ve bu da 4 savaş arabasının görümüdür. Peki 8 görüm nedir? 1. bölümden 6. bölüme kadar Peygamber Zekeriya'nın 8 görüm gördüğünü söylemiştik. Bölüm 1'deki ilk görüm, Mersin ağaçlarının arasında duran adamın görümü ve sonra ikinci görüm, yine birinci bölümde dört boynuzun ve dört zanaatkarın görümü. Dört boynuz, öteki ulusların dört zamanının krallıklarına atıfta bulunur ve sonra ikinci bölümdeki üçüncü görüm, elinde ölçüm ipi olan adamın görümüdür. Mesih Yeruşalim'i öteki ulusların zamanından sonra yeniden kurmak için ölçer ve sonra dördüncü görüm, başkâhin Yeşu'nun giydiği giysilerin görümü. Bu bölüm 3'te ve sonra 5. görümde altın kandilliğin ve iki zeytin ağacın görümünde. Evet, kandillik bize Tanrı'ya tanıklık etmekten bahseder. Sonra 5. bölümdeki 6. görüm, hırsızın evine ve Rabbin adıyla yalan yere yemin eden kişinin evine düşen Tanrı'dan gelen lanetleri içeren uçan tomar görümü. Ve sonra 7. görüm, önceki bölümün teması kaptaki kadın ve biz bunu biliyorduk. Kilisenin göğe alınışından sonra bir noktada yayılacak olan pagan ve ateist öğretiler. Ve sonra bugünkü bölümde 6. bölümdeki 8. görüm 4 savaş arabası. 4 savaş arabası nedir? İçerikleri nedir? Onlarda ne anlam var? Evet, bugünkü bölümün konusu bu. Kutsal kitabınızı hazırlamanızı ve Zekeriya kitabının 6. bölümünü açmanızı, notlarınızı ve sorularınızı yazmanızı öneriyorum. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen bizimle iletişime geçin. Önce stüdyodaki değerli konuğum Rabbin hizmetkarı Doktor Farid Zaki'ye hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Doktor Farid, 8. görümün konusunu öğrenmek istiyoruz. Nedir acaba?
Savaş arabalarının aralarından hızla fırladığını gördüğü iki bronz dağdan bahseder. İlk savaş arabasının atları kırmızı renkli, kırmızı atlara sahipti. İkincisi siyah atlar, üçüncüsü beyaz atlardı ve dördüncüsü benekli atlara sahipti. Nereye gidiyorlar? Zekeriya sordu. Bunlar nedir? Ona bu atların dünyanın çeşitli bölgelerine gideceğini söyledi.
Doğru.
Siyah olanlar kuzeye doğru ilerliyor. Beyazlar beneklilerle birlikte güney topraklarına doğru ilerliyorlar. Beneklilere gelince onlar dünyanın her yerine gitmek için sabırsızlanıyorlardı.
Teşekkür ederim. Bazı ayetleri okuyup sonra size bir soruyla geri döneceğim. Yine gözlerimi kaldırıp baktım. İki tunç dağın arasından çıkıp gelen dört savaş arabasını gördüm. Birinci savaş arabasının kızıl, ikincisinin siyah ve üçüncüsünün beyaz, dördüncüsünün de benekli atları vardı. Atların hepsi güçlüydü. Benimle konuşan meleğe bunlar ne efendim diye sordum. Melek şöyle karşılık verdi. Bunlar bütün dünyanın Rabbine hizmet ettikleri yerden çıkan göğün dört ruhudur. Siyah atların çektiği savaş arabası bölgenin kuzeyine, beyaz atlarınki batıya, benekli atlarınki de güneye doğru gidiyor. Yola çıktıklarında güçlü atlar yeryüzünü dolaşmak üzere gitmek istiyorlardı. Melek, gidin, yeryüzünü dolaşın deyince gidip yeryüzünü dolaştılar. Sonra melek bana seslendi. Bak, bölgenin kuzeyine gidenler orada öfkemi yatıştırdılar diyor. Evet, gerçek şu ki her kelimenin ve her cümlenin bir açıklamaya ihtiyacı var ve bu dört savaş arabası hakkında bir ön açıklama almak istiyorum. Bunlar nedir?
Tamam.
Kuzey ülkesine doğru giden savaş arabaları ve güney ülkesine giden savaş arabaları var.
Doğru. Kuzey ve güney ne anlama geliyor?
Kuzey Babil, Asur Krallığı ve Keldani Krallığı bölgesidir. Ayat kardeş.
İzleyicilerin işlerini kolaylaştırmak için kuzey ve güney dediğimizde İsrail topraklarının kuzeyi ve İsrail'in güneyi anlamına gelir.
Ülkenin güneyinde, evet.
Yani İsrail topraklarının kuzeyinde Babil vardı.
Babil, Asur,
Ama İsrail'in güneyi Mısır'dı.
Mısır'da.
Tamam, buyurun.
Bu yüzden orada ilahi yargıyı tamamlamak için kuzeye giden savaş arabaları var.
Doğru.
Güneye, Mısır topraklarına gidenlere gelince, Yunanlılar bölgeyi Mısır'dan yönetiyorlardı. Onlar Mısır'a yerleşmişler ve tarih de aynını söylüyor. Bu yüzden savaş arabaları da bu krallıkları ortadan kaldırmak için güneye gidiyor ve tarihte Babil'in ortadan kaldırıldığını, Perslerin onları yok ettiğini biliyoruz. Bundan sonra Romalılar Yunanlılara saldırdı ve ünlü bir savaşta ne oldu? Yunan Krallığı Mısır'da meydana gelen bir savaşta yıkıldı. Yani bu yerine getirilen tarihtir.
Ama peygamberlik anlamı vardır.
Evet.
Her zaman peygamberliğin gerçekleşmeye yakın olduğunu söyleriz ve çok uzak bir tatmin.
Evet. Uzak.
Evet, bir ara verip sonra geri döndüğümüzde bize gelecekteki uzak başarıdan bahsedeceksiniz.
Evet.
Yakın tamamlanmanın kuzeyde Babil'in ve güneyde Mısır'ın başına gelen bir yıkım olduğunu öğrendikten sonra tarihsel olarak oldu.
Doğru.
Ama aradan sonra gelecekte bir şeyler olacak. Şimdi bir rapor izleyeceğiz. İlahi takdirin araçları, inançsızlığın gözüne dizginsiz vahşi atlar gibi oraya buraya gelip giden kör şansla ya da kontrol edilemez vahşilikleriyle yönlendirilen vahşi atlar gibi görünebilir. İman adamına gelince, rüzgarı hareket ettiren ele her zaman göremese de ilahi bilgeliğin onları onun doğru yargılarına göre yönlendirdiğini bilir. Kardeşim, her zaman iman dürbününü elinde sımsıkı tut. Doktor Farid, kuzeye ya da güneye giden savaş arabalarıyla ilgili olarak moladan önce Rabbin Babil'i kuzeyde ve Mısır'da güneyde yok etmesiyle tarihi bir tamamlanmanın gerçekleştiğini konuşmuştuk.
Güney.
Ancak gelecekte kuzeyin kralını ve güneyin kralını da ilgilendiren bir gerçekleşme olacağı kesin.
Elbette.
Bunun hakkında bilgi istiyoruz.
Daniel kitabı bölüm 11 son ayetler gayet açıktır ve kuzeyin kralı ve güneyin kralı sözleri birçok kez tekrarlanmaktadır.
Kutsal kitabın Daniel'de sonun zamanı dediği şeyden bahsediyoruz. Bunu kendim okumak istiyorum Ayad kardeş.
Lütfen.
Böylece izleyici bizimle birlikte ayetleri takip edebilir.
Buyurun.
Daniel bölüm 11. Şimdi okuyorum. 40. ayet Daniel 11'e 40. Son gelince Güney kralı Kuzey kralıyla savaşa tutuşacak. Kuzey kralı savaş arabalarıyla, atlılarla, birçok gemilerle saldıracak. Her şeyi süpürüp götüren sel gibi taşarak birçok ülkeden geçecek. Güzel ülkeye de girecek. Birçok ülke yenilgiye uğrayacak. Ancak Edom, Moab ve Ammon önderleri onun elinden kurtulacak. Öbür ülkelere de saldıracak. Mısır bile elinden kurtulmayacak. Altın ve gümüş hazinelerine, Mısır'ın bütün değerli eşyalarına el koyacak. Lulularla Kuşlular onun ardında yürüyecekler. Ne var ki doğudan ve kuzeyden gelen haberler onu ürkütecek. Birçoklarını yıkıp yok etmek için büyük öfkeyle yola çıkacak. Denizle güzel kutsal dağ arasında saray çadırlarını kuracak. Yine de yaşamı son bulacak ve ona yardım eden olmayacak.
Doğru.
Gözümüze çarpan ilk şey izleyicinin bunların sadece yaşanmış tarihi olaylar olmadığını bilmesi. Hayır, bunlar da gerçekleşecektir. 40. ayette şöyle diyor. Son gelince tam olarak neyin sonu? Bilmeliyiz. Peki okuyucu bu küçük ifadeden önce kendisine şu soruyu sormalı. Daniel'in peygamberlik ettiği Yahudi ulusuyla Tanrı'nın ilişkilerinin sonundan bahsediyor.
Ulusların zamanları.
Ulusların zamanları ve Daniel'in sözünü ettiği krallıkların sonu. Evet.
Tarihsel olarak olan şey son zamanlar değildir.
Kesinlikle ve Hristiyanlıkta son zamanlarda olduğumuzu söyleyemem.
Doğru.
Hayır, Daniel Hristiyanlığı hiç bilmiyordu.
Doğru.
Tamam. İsrail bölgesi çevresinde kuzeyin kralıyla güneyin kralı arasında çok güçlü bir savaş gerçekleşecek. Kime ait ya da kim kontrol ediyor? Sonuç olarak ilk başta kuzey kralı zafer kazanacak. Bu yüzden İsrail topraklarını işgal edecek ve Mısır'a inecek. Hazinelerini kontrol edecek ve ona zarar verecek. Ve geri dönecek. Geri dönmeden önce Mesih belirir, tamam mı? Ortadan kaldıracağı ilk iki düşman Batılılar. Yaratık, sahte peygamber ve ordularıyla birlikte.
Doğru.
Kuzey kralı geri döner. Haberler onu korkutuyor. Haberler neler? Haberler nelerdir? Ya Mesih ortaya çıktı ya da düşmanının, yaratığın ve sahte peygamberin orduları yok edildi.
Yaratığın.
Rab İsa tekrar ortaya çıkar, onu canlı yakalar ve yaratığın ve sahte peygamberin bulunduğu ateş gölüne onu atar ve bunu Yeşaya 30'da okuyoruz.
Doğru.
Tamam mı?
Tamam. Bu Yehoşafat Vadisi'nin savaşıyla ünlüdür.
Yehoşafat Vadisi.
Bu Rabbin sahte peygamberi veya sahte peygamberin ordularını yok ettiği ilk savaş anlamına gelir.
Armageddon.
Ve yaratık. Armageddon bilinmesi gereken bir kelime.
Evet.
O zaman Kuzey Krallığı'nı ilgilendiren şey Yehoşafat Vadisi'nin savaşı.
Doğru.
Tamam.
Yoel'in peygamberliği ve Yehoşafat kelimesi Rabbin yargıladığı anlamına gelir.
Yehoşafat kelimesi Yoel'de geçer.
Evet, yargılar.
Tamam.
Doğru.
Yargılar.
Bu yargı ve Zekeriya'nın söylediği peygamberlik imgesidir. Tarihsel olarak yerine getirilmiş sözler söyledi ve işte henüz yerine getirilmemiş peygamberlik sözleri.
Doğru. Aslında bu tarihsel ve peygamberlik açısından çok önemlidir. Tanrı'nın kitabına sahip olmayan insanları bilmiyorum. Geleceğin ne getireceğini nasıl bilecekler? Ama Tanrı'nın vahyine sahibiz.
Tahminler ve korkular.
Bize gelecekte ne olacağını, tarihte neler olduğunu anlatan Tanrı'nın kitabında. Evet.
Tamam.
İzninizle şimdi konuklarımızdan soru alacağız.
Melek gidin yeryüzünü dolaşın deyince gidip yeryüzünü dolaştılar. Gidin yeryüzünü dolaşınla ne kastediliyor?
Her şeyden önce benekli atlar kimlerdir? Onların güçlü atlar olduğunu biliyorduk açıkça, diğerlerinden daha güçlü atlar.
Doğru.
Güçlü atlar.
Kuzeye Babil'e giden savaş arabalarının olduğunu biliyorduk ve güneye Mısır'a giden savaş arabaları. Burada üçüncü bir tür var. Bize dünyayı devriye gezdiklerini söylüyor. Güçlü atlar dışarı çıktığında gidip dünyayı devriye gezmek için sabırsızlanıyorlardı.
Rab onlara şöyle dedi, yola çıktıklarında güçlü atlar yeryüzünü dolaşmak üzere gitmek istiyorlardı. Bu ne anlama geliyor? Tanrı'dan gönderilen bu güçlerin tüm dünyada var olan kötülükleri ortadan kaldırma rolünü oynayacağı anlamına gelir.
Dünyanın her yerinde.
Dolayısıyla büyük sıkıntı dönemi. Vahiy kitabına döndüğümüzde Ayat kardeş, 7 mühür, 7 boru, 7 kase okuyoruz. Tüm dünyaya gelecek korkunç darbeleri okuyoruz.
Tüm dünya.
Evet, kesinlikle.
Tüm dünyaya yaklaşan imtihan saati değil mi?
Doğru. Tüm dünyada.
Evet.
Bu bir yargı zamanıdır. Bu yüzden Elçi Paulus 1. Selanikliler'de ilk bölümde şöyle demiştir. Çünkü herkes bizi ne kadar iyi karşıladığınızı anlatıp duruyor. Yaşayan gerçek Tanrı'ya kulluk etmek. Onun ölümden dirilttiği ve bizleri gelecek azaptan kurtaran oğlu İsa'nın göklerden gelişini beklemek üzere putlardan Tanrı'ya nasıl döndüğünüzü anlatıyorlar.
Bu yüzden benekli atlar hareket edecek olan savaş arabalarının yeryüzünde devriye gezmeye gitmelerini istedi.
Evet.
Yeryüzünü dolaşmakla ilgili yorumunuzu istiyorum. Bilindiği gibi Tanrı yargıyı yerine getirdiğinde bunu bir süre bekledikten ve sabır gösterdikten sonra yapar. Yeryüzünü dolaşmak.
Doğru.
Burada ne görüyorsunuz? Aceleleri yok.
Hayır, yavaş olduğunu görüyorum.
Tanrı bir şans verir.
Elbette, bu güzel bir kelime, dürtüsel değil.
Evet, doğru.
Yani ilkini dürtüsel olarak çıkan 4 savaş arabasını okuduk.
Gerçek şu ki güney ve kuzeyin Tanrı'nın halkından açık pozisyonları vardı ve tüm fırsatları tükettiler.
Kesinlikle. Kalıcı düşmanlık.
Ama burada 2000 yıl sonra Tanrı'nın adaletinin ve yargının beklediğini söylemek isterim. Sanki yavaşça yürüyormuş gibi, ta ki günahkar insan geri gelene kadar.
Evet.
Eğer günahkar adam Mesih'i kabul etmediyse ve Mesih'in kefaretini küçümsemeye devam ettiyse, daha sonra gerçekleşecek olanı anlatın.
Evet. İlk olarak, ilke olarak, Kutsal Kitap Romalılar 2'de bize şöyle der: Tanrı'nın sınırsız iyiliğini, hoşgörüsünü, sabrını hor mu görüyorsun? Onun iyiliğinin seni tövbeye yönelttiğini bilmiyor musun? İnatçılığın ve tövbesiz yüreğin yüzünden Tanrı'nın adil yargısının açıklanacağı gazap günü için kendine karşı gazap biriktiriyorsun. Çağrının artık her kökenden tüm insanlara müjdeciliği kabul etmeleri yönünde iletildiğini, bunun onlara hiçbir maliyeti olmadığını söylüyoruz. Fakat lütuf dönemi sona erdiğinde, Rabbin lütfunun yılı ve Mesih kilisesini aldığında ve kutsal ruh yükseldiğinde, Vahiy 3'te şöyle denildi: Yaptıklarını biliyorum. Ne soğuksun ne sıcak. Keşke ya soğuk ya sıcak olsaydın. Oysa ne sıcak ne soğuksun, ılıksın.
Seni ağzımdan kusacağım.
Bu yüzden seni ağzımdan kusacağım. Ilıkta durup şunu söylemek istiyorum. Hristiyan dini olarak isimlerini koruyanlara Rab diyor ki, kötülük içinde yaşıyorsunuz ama bunu bir dış kılıfla, görünürdeki dindarlıkla gizliyorsunuz.
Görünürde Hristiyanlık. Hı. Doğru.
Dedi ki, bu duruma çok üzülüyorum. Ayrıca dini gururunuz var ya, beni kabul edip ateşli olursunuz, doğru bir hayat yaşarsınız ya da Hristiyanlığı bırakıp başka bir şey denersiniz. Ama böyle devam edersen seni ağzımdan kusacağım ve bu şu anda var olan ve Tanrı'nın dayanamayacağı korkunç bir görüntüdür. Fakat Rab nominal Hristiyanlığı kustuktan sonra dünyada ne olacak?
Doğru. Tamam.
Az önce bahsettiğimiz gibi bir gazap dönemi olacak.
Bu yüzden kutsal kitabın bazı sahnelerini yan yana koyarsak, örneğin Adem ve Havva düştüklerinde günah işlediklerini ve düştüklerini ve Rabbin hızlı bir yargıyı hak etmelerine rağmen yürüyerek geldiğini biliriz.
Evet.
Ama Tanrı yürüyerek geldi.
Yürüyerek. Doğru.
Evet, yavaşça.
Yavaşça.
Ama örneğin Yeşaya 6 sahnesinde, Yeşaya kirliliğini itiraf ettiğinde, vay başıma, mahvoldum dedi.
Vay başıma, mahvoldum.
Çünkü dudakları kirli bir adamım. Dudakları kirli bir halkın arasında yaşıyorum. Serafimlerden biri uçtu. Bu temizlikte bir acele. Kayıp oğul geri döndüğünde babası ona koştu ve onu kucakladı, öptü.
Ve onu öptü.
Arınma ve kabul anlamında bir hız vardır.
Doğru.
Yargıda yavaş bir tempo.
Rab yavaştır.
Sabrında Rab gibi kim var Ayat kardeşim? Kim Rab gibidir? Bazen kötülük yüzünden hayal kırıklığına uğramış hissederiz. Ama o sabırlıdır, yok etmekten hoşlanmaz.
Doğru. Doğru. Tanrı hepimizin bu fikirden faydalanmasına yardım etsin.
Amin.
Bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız.
Tabii.
8. ayette sonra melek bana seslendi. Bak, bölgenin kuzeyine gidenler orada öfkemi yatıştırdılar. Bölgenin kuzeyine gidenler orada öfkemi yatıştırdılarla ne kastedilmektedir?
Doğru. Buyurun.
Bölümün başında Asur ve Babil krallıklarının bulunduğu kuzeydeki topraklara giden savaş arabaları olduğunu anladık. Bu yüzden Rabbin bu iki krallığa yargı gönderdiğini, birincisine kötülüklerinden dolayı, ikincisine aşağılamalarından dolayı.
Tanrı öfkelidir.
Ve Tanrı öfkelidir.
Ve Tanrı öfkesiyle yargılar.
Ve öfkesiyle yargılar kesinlikle.
Öyle değil mi? Tamam.
Yargı yerine getirildikten sonra Rab şöyle der, orada öfkemi yatıştırdılar. Bu demektir ki yargımı yerine getirdikten sonra birisi sorabilir, Tanrı öfkelenir mi?
Ruhum sakinleşti. Doğru.
Evet kardeşim, Tanrı öfkelenir. Elbette. Tabii. Tanrı'nın gazabına kim itiraz eder? Pavlus Romalılar 1'de şöyle der, haksızlıkla gerçeğe engel olan insanların bütün tanrısızlığına ve haksızlıklarına karşı Tanrı'nın gazabı gökten açıkça gösterilmektedir. Eğer Tanrı kızgın değilse o zaman bu taptığım bir Tanrı değildir ve bu saygı duyduğum ve takdir ettiğim bir Tanrı değildir.
Doğru.
Sevgisi kadar öfkesi de var. Çarmıhta bu ikisini görüyorum. En kötü günahkarlara yönelik bir sevgi görüyorum ve öfkeyi görüyorum. Fakat bu öfke insanların üzerine çökmez. Bu öfke biricik oğula Rab İsa'ya indi. Neden? Çünkü o bütün kötülüklerimizde ve günahlarımızda bizi temsil eder.
Bu son ayetten anlıyoruz ki yargı kuzey ülkesinde, yani putperest yer olan Babil'de gerçekleşti. Paganizmin ortadan kaldırılmasının bir sonucu olarak Tanrı'nın öfkesi azaldı.
Doğru.
Tanrı sonunda dinlendi. Bu sebeple öfkemi yatıştırdılar kelimesinin anlamı paganizme inen öfkenin bir sonucu olarak öfkemi yatıştırmalarıdır. Ve inanıyorum ki Vahiy kitabının sonunda Babil'in ve fahişenin yargısı tamamlanacak, dünyanın krallıkları Tanrı ve Mesih için olacak.
Ve Mesih için olacak.
Gerçek şu ki Doktor Farid, çalışma çok zengin. Bölümün zamanı kısa ama Rabbin lütfuyla çalışmamıza önümüzdeki bölümde devam edeceğiz.
Amin. Rab sizi korusun.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tanrı sizleri kutsasın.
Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümde 8. görümü, Rabbin yargısını yerine getirmek için Rab'den çıkan 4 savaş arabasının görümünü incelerken öğrendik. Savaş arabaları veya yargılar Babil'i ve Babil'in paganizmini yargılamak için kuzey ülkesine gitti. Ve bu gelecekte olacak. Savaş arabaları da Mısır'ı ve Mısır'ın paganizmini yargılamak için güneye Mısır'a gitti ve bu gelecekte Kuzey Kralı'yla Güney Kralı'nın savaşında da olacak. Tüm dünya üzerinde yargı var sevgili izleyiciler. Ama Tanrı'nın öfkesinin nasıl sakinleştiği hakkında son bir yorum yapmak istiyorum sizlere. Tanrı'nın öfkesi, tüm öfke Mesih'in üzerine indikten sonra sakinleşti. Mesih çarmıhta büyük kurbandı. Büyük kefalet ifadesini duydunuz mu? Evet, bunu çok duydunuz. Öfkenin yerine geçenin üzerine inmesi gerekiyordu. Çarmıhtaki Mesih tüm öfkenin üzerinde durduğu yerde. Tüm yıkımların ve dalgalar üzerimden geçti. Bana soruyorsunuz değerli izleyiciler, neden bir ikame üzerinde durmak zorunda kaldı? Çünkü Tanrı merhametlidir ve Tanrı adildir. Adil olduğu için yargısı yerine getirilmelidir. Merhametli olduğu için bana merhamet etmelidir. Bana merhamet etmek için yargısının yerine geçen kişiye gelmesi gerekiyordu. Adalet ve merhamet fikri işte budur. Bu İbrahim'in oğlu uğruna sunduğu, Rabbin onun için hazırladığı kurban fikridir. İbrahim'in oğlu affedildi ve yerine sunağa büyük koç konuldu. Evet sevgili izleyiciler, siz de gazaba uğrayan büyük kurban Mesih'i kabul edin. Ama eğer onu şimdi kabul etmezseniz öldürülen koyun gibi, kesilmiş bir kuzu gibi sadece fethederek çıkan Yahuda kabilesinin aslanı olarak onun önünde durmanız ve yargılanmanız gerekecek. Bunu bilmeniz gerekiyor değerli izleyiciler. Yeni bir bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
كنت في سجن الخطايا، عبد إبليس الأثيم، غير مأمول خلاصي، ثم نجاني الرحيم، واشتراني واشتراني ذاك بالدم الكريم، واشتراني واشتراني ذاك بالدم الكريم. لم يفي بالمال ديني ذلك الفادي العظيم، بل بدمه فداني من عذبة الجحيم. واشتراني واشتراني ذاك بالدم الكريم. واشتراني واشتراني ذاك بالدم الكريم. فأنا لست لذاتي، ليس لي شيء هنا، كل ما عندي لفادي النفس وهب المنى. إذ فداني إذ فداني ذاك بالدم الكريم. إذ فداني إذ فداني ذاك بالدم الكريم. ليتني أقضي زماني خادم الفادي الأمين، باذلا جسمي وروحي وقوة عقل الثمين. إذ فداني إذ فداني ذاك بالدم الكريم. إذ فداني إذ فداني ذاك بالدم الكريم.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir.
Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.